Aslında şu belki temel unsur olabilir, varlığına şükretmek. Yani yokluğuna kaygılanmak yerine, işte anneniz, babanız için olabilir, çocuğunuz için olabilir. Tabii ki de sevdiklerimizin zaman zaman yokluğunu, özellikle şu e, sağlıkla ilgili kaygılarımızın yüksek olduğu dönemde hepimizi zaman zaman dürtüyor değil mi? Yani anneme bir şey olursa, çocuğuma bir şey olursa, eşime bir şey olursa. E, bunlar aklımıza gelir ama bunların tekrarlayıcı bir şekilde aklımıza gelmesi bağımlılık göstergesidir. Yoksa arada sırada aklınıza gelmesi değil. E, bunun sağlıklı olduğu zamanlar şöyle olur. Siz genelde varlıklarına şükrederken bulursunuz kendinizi. Hani iyi ki annem var, ne bileyim babam hayatta, çocuğum iyi ki sağlıklı, eşim iyi ki var derken bulursunuz ya da sevgilim iyi ki güzel bir vakit geçiriyoruz derken bulursunuz.
Hı hı.
Ama ya olmazsa ya ne yaparım gibi düşünceler aklınıza tekrarlayıcı olarak geçiyorsa bağımlısınızdır.
Hı hı.
Daha çok varlığına odaklanmak sağlıklı bir ilişkinin önemli bir göstergesidir. Diğeri de demin dediğim gibi sağlıklı sınır koyabilmek, e, ilişki içinde kendinizi yetişkin olarak ifade edebilmek, özgüvenli bir şekilde ifade edebilmek.
Hı hı.
Sadece verici tarafın sizin olmamanız. Yani bu çocuğunuza ya da anne babanıza, eşinize de olabilir. Sadece siz verici olmamalısınız. Alma verme dengenizin hep çalışıyor olması.
Hı.
Ama bu bir karşılıklılık değil. Yani siz eşinize bir telefon alırsınız, o da size bir tane çikolata alır. Bunun böyle bir ille maddi e, bir değeri olmak zorunda değil alma verme dediğimiz şey, ama karşılıklılık olduğunu hissetmeniz e, ya da sizin için onun da aynı özeni göstereceğini bilmeniz, siz aradığınız hani şeyi saymamanız.
Hı hı.
Ben sana beş kez oturmaya geldim, sen bana dört kez geldin diye küsmekten bahsetmiyorum ama arkadaşlıklarımızda da, aile ilişkilerimizde de, eş ilişkimizde de, çocuğumuzla bile olan ilişkide bile bir alma verme dengemizin olması lazım.
Hı hı.
Yani ben günaydın diyorsam onun da günaydın dediğini duyabilmem lazım.
Hı hı.
Bunun gibi e, bunlar çok önemli göstergeleri. Bunları bir dengeye oturttuğumuzda daha sağlıklı ilişkiler oluyor. Diğerinin adı zaten toksik ilişkiler, zehirli ilişkiler.
Evet.
E, ve bu ilişkiler çok yaygın ne yazık ki bizde küçük küçük hep zehirliyorlar.
Evet. İşte aslında, eee